Bak Ela. Bu sarı. Bu pembe. Bu da yeşil. Al bakalım. Ayşe, telefonun çalıyor. <laughs> Teşekkür ederim Lilicim. Aa, Ümit görüntülü arıyor. Efendim?
Ayşe merhaba. Şey, <laughs> Ali'yi bana bıraktılar da ama sürekli ağlıyor. Bir türlü susturamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ayşe hiç Ela, Lili ya da Gül gibi değil. Bu çok hareketli bir çocuk. Ve <laughs> ağlıyor. Ne yapayım?
E şöyle sakin ol önce. Ee, belki karnı açtır. Ee, en son ne zaman yemek yedi? Yani mamasını içti.
Hiç bilmiyorum ki. Bana geldiğinden beri iki saat geçti. Hiçbir şey de yemedi.
O Ümit o zaman onun kesin karnı acıkmıştır. Ee, çantası falan bir şey var mı? Biberonunu vermek gerekebilir.
Ee, tamam tamam. Ee, bakıyorum annesi bir çanta getirmişti. Şunu şöyle koyacağım. Hadi bakalım bakalım ne varmış içinde. Ee, bir biberon daha. Bu neymiş? Bez. Bu ne? Aa, oyuncak varmış.
Hey, kamerayı biraz yukarı alsana, göremiyorum içinde ne var tam olarak.
Ha tamam tamam. Eh, şey Ayşe, e, çantanın içinden bir kaşıklı bir tabak çıktı. Ay, şey ve başka da hiçbir şey yok çantanın içinde. Şimdi ne yapmalıyım?
Ne olmuş ne olmuş? Biberonu var işte, yedirsin. Yok öyle değil Lilicim, annesi mama koymamış. Ee, Ümit bak şöyle yapacağız. Tabak ve kaşık olduğuna göre e, demek ki ek gıdaya geçmiş. E, mama da olmadığına göre sebze püresi yapacağız e, o bebeğe. Ben zaten Ela'ya yapacaktım. Mutfağa geçelim. Ben sana nasıl yapıldığını göstereyim, tamam mı?
Ha, tamam tamam.
Hadi gel. Hadi gel bakalım Ela'cık. Hop. <laughs>
Tamam hadi gidelim. Gel bakalım, yemek yapacağız. Evet, işte mutfağa geldik. Şimdi ne yapacağız Ayşe?
Ee, şimdi şöyle yapacağız Ümit. Sebzelerden püre yapmamız gerekiyor. Ee, haşlayacağız. Şey var mı? Ee, brokoli var mı sende?
Ha, hayır, brokolim yok.
Ee, ne var sebze olarak? Söyler misin bana bir?
Şimdi Ayşe, e, patlıcan var.
Yok, patlıcan olmaz.
Tamam. Ha, e, mantar var.
Ee, mantar da olmaz, çok erken.
Havuç var.
Heh, havuç havuç olur, tamam.
E, ve, ve patates var.
Tamam, güzel, patates ve havuç.
Bunların ikisi sadece.
Evet. Tamam, güzelce yıkayalım şimdi. Şöyle koyayım.
Ümit, Ela havucu ve patatesi çok seviyor. <laughs>
<laughs> Öyle mi? Umarım Ali de sever. Çok acıkmış belli ki. Bunlar tamamdır.
Doğrayalım tencerenin içine.
Tamam. Doğradım.
Su ekleyelim.
Su. Tamam.
Şimdi ocağa koyuyoruz. Haşlansınlar.
Ne kadar süre haşlanacaklar?
on on beş dakika yeterli olur.
Tamam, ocağa koydum. Altını yaktım. on on beş dakika. Şey de koydum. Ayşe, burada bir şey kokuyor. Hem de çok kötü kokuyor. Kanalizasyonun mu patladı?
Hayır Ümit, kanalizasyon patlamadı. Ama bebeğin altını değiştirmen gerekiyor.
Ne? Altına mı yaptı? Ha? Ha! Gel buraya. Tamam, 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 tamam. Altını değiştireceğiz. Islak mendil. Yes. Bunu alta seriyoruz. Gel bakalım. Ayakkabıları çıkartalım. Şimdi pantolonu çıkartalım. Of, çıkarttıkça bu koku iyice artmaya başladı. Of, sen ne yedin acaba? Evet. Gözü açtım. Şimdi ıslak mendille silelim. Oo, beline kadar gelecekmiş neredeyse. Sildim, sildim, sildim. Tamam. Şimdi bezi alalım alttan. Hop. Hmm, biyolojik atık. Şimdi yenisini serelim. Heh. Oh. Tamam, kapattık, pantolonu da giydirelim. Evet. Yeniden takalım bunları. Hı?
Ümit! Ümit! Nereye gitti bu? Sebzeler! Ümit! Ümit! Ay yanacak şimdi sebzeler. Neredesin? Hadi artık Ümit! Of! Ümit hadi artık.
Geldik Ayşe, geldik. Altımızı değiştirdik de uf, biraz ağır geçti.
Tamam tamam, sebzelere bak çabuk.
Tamam tamam, bakıyorum. Çatalla kontrol edelim. Harika. Olmuşlar.
<laughs> Tamam, bir tabağın içine al hemen. Suyun içinden çıkar. Şöyle ezeceğiz çatalla, tamam mı? Püre yapacağız bak. Şöyle.
Tamam, eziyorum.
E, ezdikten sonra hepsini karıştırıyor muyuz?
Tabii ki.
Hah, tamam.
Heh, tamam. Şimdi yedirebilirsin. Zaten soğumuştur.
Hadi bakalım. Püremiz hazır. Al bakalım. Oh, çok acıkmışsın, çok.
Yiyor değil mi, sakinleşti?
Evet evet, çok teşekkür ederim Ayşe.
Rica ederim. Ah, şimdi de Ela ağlıyor. <laughs> Tabii karnı doydu. <laughs> Konuyu biliyorum. Neyse Ümit, sonra görüşürüz. Benim işim var. Bay bay. Gel bakalım. Hoppa, senin altını değiştirelim. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hadi Lili. Sana yardım edeyim.
Of Ali, ne oluyor sana, neyin var böyle? Bak kedi var burada, bak bak bak, çok tatlı. Değil mi? Emziğini de takalım. Aa, istemiyor. Aa, Ali, senin ellerin çok sıcak. <gasps> Sen bayağı sıcaksın. Şey, acaba hasta mı oldun? Ne yapsam? Hah, buldum. Ayşe'den yardım isteyeceğim. Ayşe'yi görüntülü aramalıyım.
Gel bakalım. Şapkanı da çıkartalım. Hmm. <laughs> Şimdi banyo yapmak için hazırız. Aa, görüntülü arıyor.
Niye arıyor acaba?
Efendim? Merhaba Ümit.
Ayşe, Ali çok sıcak ve çok huysuz. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yardım et bize. Tamam tamam.
Dur dur, sakin ol. Önce bir ateşini ölçmek lazım. Ee, ateş ölçer var mı?
Aa, bilmiyorum ki annesi çantasına koydu mu acaba? Bir bakayım. Bir saniye.
Ah, buldum bu.
Heh, tamam. Ha, Ümit, üstü çok kalın bebeğin. Çıkarman lazım. Bir de koltuğun altından ateş ölçeri koy. Ateşini ölç bakalım. Kaç dereceymiş?
Ha, tamam tamam çıkartıyorum. Şöyle koyayım. Gel bakalım buraya. Termometreyi de koyalım. Heh. Ayşe otuz yedi nokta iki diyor.
Ha, otuz yedi nokta iki mi? Evet, e, Ümit onun ateşi çıkacaktır e, tahminimce. Ama ateş düşürücü vermeden önce e, istersen bir yıka onu. Zaten Ela'nın banyo saati, ben sana yardımcı olurum.
Uf. Peki Ayşe, onun ateşi neden çıkmış olabilir? Hastalandı mı acaba?
Bir bakalım, ateşini düşürmeye çalışalım. Şimdi leğenin içine su koyacağız.
Peki Ayşe, bebekler neden ateş yapar? Başka bir nedeni olabilir mi acaba?
Yani otuz yedi e, kontrol edilebilir bir ateş. Çok yüksek bir ateş değil. E, bir bakalım. E, Ümit dişte çıkartıyor olabilir. Ağzına bir baksana. Beyaz bir şey görüyor musun?
Ağzını mı kontrol edeyim? Tamam, bir saniye. Dur Ali, dur. Aa, evet evet Ayşe, kızarıklık ve şişkinlik var.
Tahmin ettiğim gibi diş ateşi. Tamam, endişe etme. Şimdi güzelce yıka. Su çok sıcak olmasın ama dikkat et. Şöyle enselerine, koltuk altlarına e, güzelce su tut. Ondan sonra başka bir şey yapacağız, tamam mı? Ateşi bir düşsün. Sonra onu rahatlatmamız lazım. Çünkü kaşınıyor diş etleri.
Hadi bakalım. Ateşini düşürelim. Hop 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 hop.
Bornoz geldi. Teşekkür ederim. Bizim de duşumuz bitti. Ne yaptın Ümit? Bak tekrar ateşini ölç bakalım bir.
Ayşe şimdi daha iyi gibi. Biraz daha rahatlamış görünüyor. Bundan sonra ne yapacağız peki?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ee, onun huysuzluğu diş etleri kaşındığı için. Bu arada biz odamıza gidiyoruz. Üstümüzü giyinmemiz lazım. Ee, çantasında muhtemelen diş kaşıyıcı oyuncakları olmalı. Çantasına bir bak bakalım. Ee, eline ver. Zaten ağzına götürecektir. Isıracaktır onları.
Tamam, hemen bakıyorum. Gel bakalım Ali, sen şöyle otur.
Hı? Hah, Ayşe. Bu ne ya? Annesi şöyle bir şey koymuş. Bu ne için bu?
Aa, parmak fırçası. Tamam olur, o daha iyi olur. Ümit şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Çocuğun e, dişlerini fırçalıyormuş gibi böyle diş etlerine masaj yap. Böyle yukarı ve aşağıya doğru. O zaten onu ısıracak. Rahatlayacak yani.
E, tamam. Parmak fırçası. Şöyle takalım. Hadi bakalım Ali, gel bakalım böyle. Oy oy oy. <laughs> Elimi ısırmaya çalışıyor.
Fırçanın arkasında tırtıklar var, gördün mü?
Ha, evet.
Onlar, onları da kullanabilirsin.
Tamam. Al bakalım. Ayşe elimi ısırıyor. <laughs> Ah, çok teşekkür ederim Ayşe. Bayağı Ali artık rahatladı ve ateşi de artık o kadar yüksek değil. Çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek? Eğer ateş tekrar çıkarsa, yani otuz sekiz ve üstü olursa ateş düşürücü verebilirsin. Ee, eczaneden diş jeli alabilirsin. Onu da diş etlerine sürüp masaj yapabilirsin aynı şekilde. Başka bir şeye ihtiyacın olursa yine beni aramaktan çekinme, tamam mı? Görüşürüz.
Tamam tamam, çok sağ ol. Hoşça kal. Evet Ali, biz de üstümüzü değiştirip o zaman diş jeli almak için eczaneye gidelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Gel bakalım.
<laughs> Günaydın Ela. Gel bakalım. Hop. <laughs> Şimdi kahvaltı zamanı. Merhaba arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıyorum. Günaydın Ayşe. Günaydın. <laughs> Hadi bakalım, şimdi kahvaltı edeceğiz. Bizim için yumurta haşladım. Ela'nın kahvaltısını hazırlayalım önce. Hı. Git bakalım Ümit ablana.
Hoş geldin Ali.
Bu çantası. Gelirken de marketten bıldırcın yumurtası aldım. Mutlaka yesin, tamam mı?
Tabii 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 yediririm.
Heh, kahvaltı etmedi. Ben iş çıkışı geleceğim.
Tamam tamam hallederim.
Bay bay.
Hoşça kal. Hadi gel bakalım. Gel bakalım Ali. Şimdi seninle harika bir kahvaltı edeceğiz. Evet. Bak, bıldırcın yumurtaları küçücük. Ee, peki ben sana bunları nasıl yedireceğim? Haşlayacağım herhalde. Haşlayalım. Üç tane yeter. Su da koyalım. Tamam. Hadi bakalım kaynasın.
Hı, gel bakalım, senin kahvaltın hazır. Hı. Aç bakalım ağzını. Yam yam yam. Mama. Mama. Ah. Ben de doydum Ayşe. Ah, çok güzelmiş peynir. Afiyet olsun Lili'ciğim.
Hadi Ali. Ama yemen lazım. Anne mutlaka yemeni söylemişti. Te- Aa, yediremiyorum bir türlü. Bak uçak geliyor. Uçak geliyor, geliyor, geliyor. Ama Ali. Anne mutlaka yesin dedi. Yemen lazım. Telefon çalıyor. Hii, annen arıyor. E, efendim Şermin Hanım?
Merhaba, yumurtasını yedi mi?
Ee, şey, yiyoruz, ye, çalışıyoruz evet üstünde. <laughs>
Ha, tamam tamam, kahvaltı etmem de aç beklemesin çocuk.
Tabii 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 hiç merak etmeyin.
Tamam, görüşürüz.
Ali, bu yumurtayı bir şekilde yemen lazım ama nasıl? Buldum. Ayşe'den yardım isteyebilirim.
Güzel, herkes kahvaltısını ettiğine göre masayı toplayalım. Ümit gene görüntülü arıyor. Merhaba Ümit.
Ayşe, ya kusura bakma rahatsız ediyorum ama bizim yine senin yardımına ihtiyacımız var. Annesi sabah gelirken bıldırcın yumurtası almış gelmiş ve mutlaka yedir dedi. Az önce de aradı ama ben bu çocuğa bir türlü bunu yediremiyorum. Haşladım verdim ama bir türlü yemiyor. Ne yapayım?
Aa, geçen gün Ela yemişti ondan. Hmm, anladım. E, çocukların değişik tatları keşfetmesi zaman alabiliyor. İlk defa yiyorsa istememe durumu olacaktır. Geçen gün Ela'ya da ilk kez yedirdim ben de.
Öyle mi? Peki nasıl yedirdin?
Ela da sadece bıldırcın yumurtasını yemedi. Ben de e, peynirle karıştırarak vermiştim. İstemedikleri yiyecekleri farklı lezzetlerle karıştırarak vermek e, daha iyi oluyor. Şöyle yapalım. Tuzsuz beyaz peynirim varsa e, yumurtayla birlikte karıştırıp verebiliriz.
Ee, tuzsuz peynir. Bir bakayım dolaba. Hmm. Ayşe, lor peyniri var tuzsuz, bu olur mu?
Olur tabii.
Alalım o zaman. Bununla ezip mi karıştıracağım?
Şimdi bak gösteriyorum. Ben sabah normal yumurta haşlamıştım. Sarısını kullanacağım sadece. Bir çatal yardımıyla eziyorum. Sen de bıldırcın yumurtasını ez güzelce. Sonra peyniri de ez. Şu şekilde. Hmm. Evet.
Güzelce ezelim yumurtayı. Hı. Tamam, şimdi de peynirle karıştıralım.
Ben şimdi Ela'ya yediriyorum. O artık seviyor. Az önce kahvaltı etti ama yiyor gene de. Al bakalım. Sen de dene vermeyi.
Tamam, yediriyorum. Hadi bakalım Ali. Aa, hadi yapma Ali lütfen.
Hmm, biraz tatlandırmak lazım.
E Ayşe peki peynir koyduk, daha başka ne koyabiliriz ki?
Ee, meyven var mı? Ne var evde meyve olarak?
Var var, bir bakayım. Ayşe, e, muz var. E, turp olmaz. Ha, e, elma var, kırmızı elma. Ve bir de portakal var. Ee, ha, bir de dünden kalan yarım avokadom var. O olur mu?
Heh, avokado. Süper. Tamam, o olur. Onu da ez çatalla pürenin içine karıştır.
Tamam, karıştırıyorum. Şöyle koyayım. Çekirdeğini çıkaralım. Evet, tamam, güzelce ezdik. Hadi bakalım Ali. Şimdi bunu yiyoruz, değil mi? Uçak geliyor, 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 geliyor. Hop. Ah, yedi. Ah, Ayşe artık yiyor. Sana çok teşekkür ederim.
Heh, süper. <laughs> Rica ederim, ne demek. Görüşürüz.
Hoşça kal. Oo, bitirdim bile. Aferin sana. Buraları sonra toparlarız. Hadi gel bakalım, şimdi oyun zamanı. Hoşça kalın. Gel.